Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Çok güzel olacağız. Çak diyeceğiz. Şimdi mükemmel kremimizi alıyoruz. Krem bir şey. Yok. Acaba ne olabilir? Yanak ay. Şimdi gözümüzün altına sürelim de gözümüz neşelensin azıcık. Gözümüz neşelendikten sonra çenemizi sürelim. Burun kıllarımızı alalım. Şimdi çenem oramızı sürelim mi buramızı? Elin, elin erkekleri görsün, bizi beğensin. Şimdi suratımızı botoks yapıyoruz şu an. Suratımıza mükemmel makyaj yapıyoruz. Şimdi gözümüzü öldürüyoruz tabii ki de, öldürmezsek olmaz. Yüzümüz şimdi güneş gibi oldu. Güneş güneş pırılırlar. Burnumu yapınca kılırlar. Şimdi kıllarımı gösteriyorum. Bacağımı açayım, bütün kıllarımı göstereyim mi? Neyse başlayalım. Her yerimi öldürüyorum şu an. Bıçaklıyorum. Çok güzel hareket oldum. Ve şimdi mükemmel mükemmel sulu boyamızı açıyoruz. Ve alıyoruz. Diş fırçasıyla alıyoruz. Kapağı vurak da güzel olsun. Şimdi gözümüz neşelenmesi için azıcık daha yapıyoruz. Gözümüz şimdi mükemmel neşelensin. Wow wow, havlu havlu. Havlu yok mu ya? Arkadaşlar bunu hatırladığı sonra çekiyoruz. Gözümüz neşelensin neşelensin. Ah ah. Nadir azıcık makyajda. Tabi oraya vurmasak. Gözümüz neşelen neşeleniyor. Arkadaşlar şimdi mükemmel diğerine geçeceğiz. Şezlongu tanıttıktan sonra ve çok kötü oldum. Şimdi tatlış bakışı attım. Herkes benden hoşlanıyor dermişim. Bok gibi oldum. Şimdi azıcık daha süreyim mi? Neşe gelsin. Hayırlı insanları görsün. Beğensin beni. Kaynanamın, kaynanamdan daha güzel olayım. Gıcık olsun ona. Çat çat çat. Çok kötü oldum. <laughs> Çok dünyanın en kötü bakışını attıktan sonra kaşlarımı yukarı kaldırırken kaş. Şimdi kirpikleri kirpi gibi uzatmaya çalışıyoruz. Çünkü kirpi lazım yanımıza. Bu makyajın bu, bu malzemenin ismi Toriello Fazelo. Mükemmel dağıtımdan sonra kirpiyi alıyoruz oradan. Sanki orada kirpi kalıyormuş gibi. Boya alıyoruz sanki. Wow, mükemmel mükemmel. Şıngır mıngır. Mükemmel kaşlarımız tek kaş Feriye, Feridiye gibi oldu. Kaş değil ki o. Kirpik. Aslında mükemmel oluyor.
Vurayım ben de. Oh, şimdi yine yüzümüze botoks yaptık. Botoks. Şimdi yüzümüzü mükemmel yaptık. Çok kötü olduk. <laughs> Kötü bakış. Şimdi mükemmel yanağımızı çektikten sonra kıllarımızı aldırmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar malzemeyi çok sor sormayın için. İsmi Fortnite Babuci. Mükemmel kötü dansımdan sonra yine aynı şey sürmeye devam ediyoruz. Oralar vurmasak olmaz. Şimdi mükemmel olduğumuz için şimdi mükemmel oldu. Biraz daha rujumuzu süreceğiz. Arantile. Bravo yere düşürdüğüm için ay kafam. Çok haksızım. Çok aptalım ben. Bütün silahlar benim aptal olduğumu biliyor. Aynaya bakayım da kameraya bakayım. Oho kaşlar Feride. Tek kaş Feride olacağım. Aga aga up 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 up. O neydi kız? Her şeyi düşürdük arkadaşlar. Masayı öldürdük. Bakın arkadaşlar masaya. Çok kötü oldu. Arkadaşlar kamera galiba gitti. Kamerayı kırdık kırdık. Mükemmel rujumuzu sürdük. Dudağımızda artık çilek ruju var. Çilek. Onu yalayıp artık doyabiliriz. Şimdi üstüne avokado kolu meyveli ruj kuju sürmemiz lazım. Çok kötü olduk arkadaşlar. Çok kötüyüm değil mi? Ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Ve görüşürüz. Puh.